Herkese merhaba. Bu videoda sizlere kantaron yağı yapımını gösterdim. Malzemelerimiz çok az. Bahçeden topladığımız kantaron çiçekleri, küçük bir kavanoz ve zeytinyağı. Hepimiz kantaron yağının mucizelerini biliyoruzdur. Mesela ciltte oluşan yanıklara, iltihaplanmalara veya yaralara çok iyi gelmektedir. Çok faydası var. Bu yüzden biz de bahçeden topladığımız kantaron çiçekleriyle evde kantaron yağı yapıyoruz. Ve bunu nasıl yaptığımızı sizinle paylaşmak istedim. Olayımız çok basit. Küçük bir kavanozumuzun içerisine kantaron çiçeklerimizi yerleştiriyoruz. Çiçeklerimizi yerleştirdikten sonra üzerine çiçeklerin hizasına gelecek şekilde doğal zeytinyağımızdan döküyoruz. Ve son olarak hazırladığımız karışımı güneş alan bir yerde en az altı ay kadar bekletiyoruz. Ve kantaron yağımızın son hali bu şekilde olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Bir diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.